Evet. Daracık bir alanda çekim <laughs> yapacağım yani. Seyahatimizin kaçıncı günündeyim gerçekten bilmiyorum şu an. Ama sizinle basit bir cilt bakımı rutini yapacağız. YouTube kanalımı es geçmek istemiyorum. Hem de böyle bir sohbet edelim de istiyorum. Çok fazla da ses yapmamaya çalışıyorum. Işık biraz kötü. Yani e, ışıklarımı yanımda götür <laughs> götüremeyeceğim için kusura bakmayın öncelikle. Umarım iyisinizdir. Instagram'dan ya da TikTok'tan falan da, TikTok'ta da paylaşmaya çalıştık ama TikTok'ta da eğer takip ediyorsanız böyle bir şeyler paylaşmaya çalışıyoruz seyahatimizden Çisem'le beraber. Hem Kore hem Tokyo, yani hem Seul hem Tokyo, hem Kore hem Japonya gezimiz vardı biliyorsunuz. Hala var, hala oradayız. Sanırım siz bu videoyu izlediğinizde de Japonya'da olacağız. Sonrasında da o hafta, sonraki hafta dönüyor olacağız. Nasılsınız, iyi misiniz? İnanılmaz derecede, bakın ya inanılmaz derecede Kore'de, Japonya'da çok sıcak. Kore korkunçtu zaten. Yani ben hayatımda hiç böyle bir sıcağa maruz kaldığımı hatırlamıyorum. Şimdi konuşurken bir taraftan da makyajımı <laughs> temizleyeyim. Resh Lab'ın balmıyla başlayacağım. Şöyle yağ bazlı temizleyicisiyle. Hiçbir gün bile makyajımızla uyumadık. Bence bu kadar uzun bir seyahatte bu bir rekor olduğunu düşünüyorum. Bu balmı getirmiştim. Valiz videomu izlediyseniz eğer görmüşsünüzdür zaten. Boyum, <laughs> boyum şey kaldı. Bu balmı ben çok fazla seviyorum çünkü waterproof makyajı bile çözüyor ve yanımda şu an misel su falan taşıyabilecek durumda değildim zaten. Olabildiğince az ürün almaya çalıştım bu seyahatte. Ve bu da hani glitterlı makyajı falan da çözdüğü için, ondan sonra hassas ciltlere de uygun olduğu için. Ya burada havalandırma çalışıyor ve umarım çok fazla ses gelmiyordur. Havalandırmadan. Yani rozalı ciltlere de uygun, hassas ciltlere de uygun. Her makyajı da çözüyor. Y S L maskaram benim için mesela çözülmeyen bir maskara. Onun için mutlaka bir misel su, ekstra bir göz için bir şey, ürün kullanmanız gerekiyor. Ya da glitterlı makyaj için falan. Onun için mutlaka ekstra bir şey kullanmanız gerekiyor. Bu balm her şeyi çözüyor gerçekten. O açıdan ben bayağı seviyorum. Sadece ilk başta kuru cilde bence bu balmın yanlış kullanılıyor. Onu da düşünüyorum. Bunu çok, bu benim ikinci kutum. Kuru cilde güzelce uyguladıktan sonra bir ovalıyorsunuz otuz kırk saniye kadar. Boynunuzu unutmayın. Şu kısımlarda çok fazla sivilcem çıkıyor diyen arkadaşlar oluyor. Özellikle genç arkadaşlar. Bence insanlar şu şekilde yıkadığımız için yüzümüzü şu kısmımızı unutuyoruz. Unutmayın, mutlaka güzelce ovalıyoruz. Neyse, çok sıcaktı arkadaşlar. Kore ya inanılmaz bir sıcak var Kore'de. Yani size anlatamam. Hani İstanbul feci sıcak. Şu an nasıl bilmiyorum ama çok sıcaktan geldik ama Seul korkunçtu yani. Güneş kremi dayanmadı. Sürekli yenilemeniz gerekiyor. Filtreler biliyorsunuz dışarıdayken bozuluyor. Evdeyken değil ama güneşe maruz kaldığınızda güneş kreminizin filtreleri feci bozuluyor. Watsons'ın güneş kremini vücuduma uyguluyordum. Yani sürekli tazelemeniz gerekiyor. Yürürken bile tazelemeniz gerekiyor. Baktım olacak gibi değil. Resh Lab'ı sürmeye başladım vücuduma. Yani o da çok azaldı. İnşallah bitmez.
Dua ediyorum yani. Yeni güneş kremi aldım ama güneş kremleri çok pahalı. Türkiye'de biz ucuz <laughs> ucuz alıyormuşuz ya. Bir Kore ürünü arkadaşlar Türkiye'de nasıl uygun fiyatlı olabilir yani? Resmen bize göre fiyatlandırmışlar. Bizim alım gücümüz düştüğü için. Bütün ürünler hemen hemen aynı Türkiye ile. Çok acayip bir fiyat farkı yok. Belli ürünler dışında. Belli ürünler evet uygun hala. Ama won yirmi bir. Won yirmi bir yani. Şimdi ıslatacağım elime. Şimdi biraz da bu şekilde. Zaten bu şekilde süte dönüşüyor gördüğünüz gibi. Bu arada bu ürün kuru ve karma ciltle daha uygun. Yağlı ciltlerde hani kullanan var mı bilmiyorum. Ben kuru cilde sahip olduğum için. İkincisi de çok severek kullandı. O da karma yağlıya dönük. Ya bayağı makyajım gördüğünüz gibi her şeyi söktü. Yine Reshlab'ın köpük temizleyicisini kullanacağım. Bunu taşıması zaten inanılmaz kolay. Bir de yanımda şey getiremedim. Asitli herhangi bir şey temizleyici getiremedim. Bunun içinde zeytin yaprağı özleri var. Antioksidan özelliği çok yüksek bir temizleyici. Eğer böyle komedojenik bir cildiniz varsa ama aynı zamanda kuruysa ve hani cildiniz kurumasını istiyorsanız günlük kullanabileceğiniz bir temizleyici bu. Günlük asitli temizleyiciler kullanamazsınız ama böyle sivilcelenen ciltler özellikle seyahatte beş farklı temizleyici taşıyamayacağınız için bu bayağı hayat kurtarıyor. Özellikle bence karma cilt için çok iyi olacaktır bu. Bir de benim gibi böyle polikistik overliler için çok iyi olacaktır. Ben sivilce çıkarmadım. İlk kez sivilce çıkarmadım. Bir seyahat geçiriyorum ya. Ki bu kadar sıcağı arkadaşlar yani. Bu kadar sıcağı normalde benim sivilce çıkarmam lazımdı. Evet. Şimdi bu Hamel markasının tonik olarak bunu getirmiştim. Yatıştırıcı mist serumunu kullanacağım. Dalba spreyim bitmişti. Buradan tekrar aldım. Kore'den yani tekrar aldım. Dalbalar korkunç pahalanmış bu arada. Yani dehşet pahalı arkadaşlar. Hayal edemezsiniz. Cushion'ı tekrar alalım dedik. Cushion'ı e, fondötenini. yüz bin won olmuş. Yani iki bin yüz T L olmuş. Zaten bulamadık. Bulsak alır mıydık? Gerek var mıydı? Ben bitir, bitirmek üzereyim. O yüzden böyle çok istemiştim tekrar alayım falan ama sanırım <laughs> pek gerek yok. Yani anca mistini falan bulduk. O böyle pembe çift fazla olan bir sarı olan versiyonu var. Bir pembe olan versiyonu var. Kiraz çiçekli olan, kiraz çiçekli olan versiyonunu tekrar bulabildik. O Türkiye'ye gelmiyor. Neden gelmediği konusunda bir fikrim yok. Onu bulup aldık ondan sonra. Şimdi şey süreceğim cildime. Bugün bir bariyer rutini yapacağım. Skin Master'ın B bunu getirdim yanımda. Bu her rutine girdiği için Skin Master'ın B kompleks serumunu getirdim. Sabah akşam sürüyorsunuz. İki gün arka arkaya retinol kullandım. Yeni bir retinole başladım. Onu da göstereceğim şimdi birazdan size. Ya bu Skin Master'ı bitiyor bitiyor açıyorum biliyorsunuz. Bu benim için vazgeçilmez. Bütün B vitaminleri var.
Ve bariyer rutinimin bir parçası. Şimdi bariyer rutiniyle alakalı da bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Çok fazla D M'den, Instagram'dan özellikle soru geliyor. İşte cildimde yanıklar var, ondan sonra egzamam var, dermatitim var, göz çevremde yanıklar oluştu vesaire. Arkadaşlar bu durumlarda lütfen doktora gidin. Kozmetikler hiçbir şeyi ama hiçbir şey geçirmez. Ondan sonra yok Aventica aldım, yok işte şöyle, yok öyle bir şey arkadaşlar. Doktora gidiyorsunuz. Benim de göz çevremde oluşuyor bazı dönemlerde, yani cilt rahatsızlıkları oluşabiliyor. O zaman doktora gidiyorsunuz. Bazen benim mesela ağız yoluyla, oral yoldan ilaç kullanmam, antibiyotik kullanmam bile gerekiyor. Yani hani hiçbir kozmetik sizin rahatsızlığınızı geçirmez. Hatta daha beter hale getirirsiniz. Onu da söyleyeyim size. Yani buna çok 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 dikkat edin. İşte Skinmaster B complex serum aldım. <laughs> Cilt bariyerim düzelmedi diye bir şey yok. Bu sadece zaten sağlıklı olan cilt bariyerinizi sağlıklı tutmanıza yardımcı olur. Bu kadar. O kadar yani. Daha iyi, daha sağlıklı olur. Sağlık sağlıklı olan cildiniz daha sağlıklı olur. Başka bir şey yapmaz yani. Mutlaka dermatoloğa gidin arkadaşlar. Ben şu an Cosmed'in retinolüne başladım bu seyahatte. Yavaş yavaş çok az az kullanıyorum. Bu ürün yağ formdaymış. Ben çok şaşırdım. <laughs> Uzun süredir yağ formda bir retinol kullanmamıştım. Drunk Elephant kullanmıştım. Drunk Elephant da bende zaten kapalı komedon yapmıştı. Onun içinde bana asla uygun olmayan yağlar vardı bu arada. Bunun içindekileri ben çok beğendiğim için başladım bu arada ve bu seyahatte de cildim yani gayet iyi. Şu an siz çok kötü bir ters ışıkta kaldığım için beni on yaş yaşlı göz görüyor olabilirsiniz bu arada. Ama bayağı yani hava değişimi Kore çok pis havası. Ondan sonra konsere falan gittik. Sürekli farklı yerlere gittik. Çok fazla terledik. Güneş kremini kat kat sürdük falan <laughs> derken gerçekten aslında cildimiz mahvolabilirdi ama mahvolmadı. Yani benim özellikle hormonal problemlerim olduğu için benim cildim çok hızlı mahvoluyor arkadaşlar. Gerçekten yani o kadar hızlı mahvoluyor ki kistik aknelerim çıkmaya başlıyor. Çıkmadı. Çıkmadı ki yeni retinol değiştirdiğinizde hemen çıkar bu arada. Bu retino farklı bir retinole geçtiğinizde, retinolden retinole geçtiğinizde ya da işte farklı bir retinole geçtiğinizde bu çok sık gözlemlenen bir şey. Ben bekliyordum bu arada. Çıksaydı da kızmayacaktım yani. Geçmesini bekleyecektim. <laughs> Ama çıkmadı bile. Ve sıfır nokta beş oranı, retinolün içindeki oranı da düşük değil. Ortalama daha yüksek oranlarda ben retinol kullanmıştım. Hani cildim tolere edebilir. Ama yaz için bence güzel bir ürün. Şu an hani mevsim sıcaklarında güneşli bir tatile gideceğim. O yüzden bir hafta ara vereceğim ama güneşlenmeyeceğim. Ama yine de denizin kenarına gideceğim için. <laughs> Yani yine de bir tık ara vermeyi düşünüyorum. Bir hafta, iki hafta kadar bir ara vereceğim. O yüzden bir on altı on yedi gün kullanmak istedim. Onun haricinde gayet iyi. Ben beğendim yani. Bakalım ya şimdilik beğendim. İçeriğinden bahsetmek istemiyorum o yüzden ileriki günlerde biraz daha kullanayım.
Söyleyeceğim zaten. Şimdi bariyer rutinimde Pure Choice'un ginseng serumunu kullanıyorum. Zaten bundan bahsetmiştim. Buna devam ediyorum. Bu şişe bitene kadar kullanacağım. Sonra denememi istediğiniz bir ginseng serum varsa onu denerim. Ginseng benim rutinimin bir vazgeçilmezi. Normalde peptitle de kullanıyorum. Bugün peptitsiz sadece B serumuyla beraber kullanacağım. Bu arada Cosmed'in retinolünün içine peptit eklemişler. Çok aşırı yorgunum bu arada. Cümleleri toparlayamıyor olabilirim. Bu arada bu ginseng serumu Pure Choice'u ben bayağı beğendim. Hem içinde ginseng özü hem de ginseng yağı var. Kuru cildin çok seveceğini düşünüyorum. Karma cildin de çok seveceğini düşünüyorum. Yağlı ciltler tolere etti mi? Ben bu soruyu özellikle yağlı ciltlerin eğer kullanan varsa cevap vermesini istiyorum. Çünkü her ginseng serum her cilde olmuyor maalesef ki. Bazen böyle sivilce çıkarabiliyor kişiler. Özellikle de içinde yağ formu. Panax ginseng'in güçlü bir ginseng ve yağ formu olunca bazen böyle şey olabiliyor. Bu arada ginseng serumlarınızı göz çevrenize de sürebilirsiniz. Özellikle de mor göz çevreniz varsa benim gibi çok çok iyi gelecektir. Cildim bebek gibi olacak sabah kalktığımda. Evet, yüz kremimi sürmeden önce mutlaka Mary&May'in şimdi göz kremimi süreceğim. Aslında başka bir göz kremi kullanıyordum biliyorsunuz. Ama buraya tek bir tane göz kremi getirmem gerekiyordu. Onun için de Mary&May'i getirdim. Ne olur ne olmaz gözüm morarır eder. Risk almadım. Eğer göz çevreniz çok morsa ve aynı zamanda böyle nemlensin istiyorsanız Mary&May'i öneririm. Bu hem çok güzel nemlendiriyor göz çevrenizi hem de göz çevrenizde morluk varsa o morluğu çok güzel alıyor. Tranexamic asit var içeriğinde ve şöyle söyleyeyim, eğer genetik değilse yani ya da hastalıklar yüzünden değilse gayet performans alacağınız çok başarılı bir göz kremi. Bunun ufak boyunu buraya getirdim. Ufak boyu da çok uzun süre gider bu arada. Şimdi bariyer, bunu her rutine sokuyorum zaten. Resh Lab'ın kremini uygulayacağım. İçeriğinde yüzde kırk altı oranında Centella özü var. Bununla başlıyor zaten. Su yerine Centella suyuyla başlıyor. Niacinamide var yüzde iki oranında ve squalene var. Squalene olduğu için yani bu zaten cilt bariyeri, özellikle cilt bariyeri kremlerinde bu içeriği olması önemli. Ben bu kreme bayılıyorum. Gerçekten. Karma ciltler, yağlı ciltler, kuru ciltler çok severek kullanacaklardır. Çok aşırı kuruysa cildiniz yetmeyebilir diyeceğim ama şöyle aşırı kuru ciltler de asla yani tek bir nemlendiriciyle cildini nemlendirmiyor zaten yani. Benim gibi gördüğünüz gibi kaç kat ürün sürdük arkadaşlar. Normalde hani bıraksam ben cildimi pul pul dökülür bu arada. Ona rağmen bu nemlendirici ve bu ürünlerle zaten cildim sabahleyin puf puf oluyor. Bebek gibi kalkıyorum yani gerçekten. Bebek gibi uyanıyorum. Ve yeterli geliyor. Sadece bir tık daha fazla süreceğim. Bunun yapısını ben çok seviyorum. Sabahleyin de çok rahat kullanabiliyorsunuz güneş kreminizin altına. Suya dönüşüyor çünkü ürün. Ve makyaj bazı olarak da çok güzel bir ürün. Gerçekten şöyle Boynunuza falan sürmeyi de unutmayın arkadaşlar. Güzelce dekolte kısmınıza. Buralarımız da yaşlanmasın. Benim göğüs kısmımda yanık var arkadaşlar. Burası yanık. Küçükken yaktım ben kendimi. Kahve dökülmüştü oraya. Böyle babam gelip kreşte şey sürüyordu. Yanık kremi. Burası böyle şişmişti. O yüzden dekolte bir şey giydiğimde falan aslında belli oluyor. Da siz kameradan belki çok anlamayabilirsiniz. Maalesef ki orada bir yanığım var. O yüzden oraya <laughs> ekstra böyle bir şeyler sürmeye çalışıyorum. İşte retinol olsun, ginseng olsun, peptit olsun. İşte asitle bir şeyler sürüyorum. İşte E H A, M H A bir şeyler de sürüyorum ama şimdi biraz yazın güneşe maruz kaldığı için çok fazla güneş kremi falan da sürüyorum. Çok fazla aktif içerik sürmemeye çalışıyorum da. Orası çünkü bir tık daha hassas bir yer yanık olduğu için. Şimdi güzelce emilmesini bekleyeceğim cildimin. Çok böyle basit bir bariyer rutini yapmak istedim özellikle. Cildimin böyle seyahatte hassaslaşmamasını da istiyorum. Yeni bir retinol denerken. Ve aynı zamanda sivilce çıkarmayacağım. <laughs> Beni tetiklemeyecek bir bariyer rutini de yapmak istedim. Ginseng, Skin Master'ın B kompleksi, işte Resh Lab falan, bunların hiçbiri, özellikle Resh Lab'ın kremi gözenek tıkayacak bir krem değil arkadaşlar. Ve antioksidan açısından da güzel ürünler kullanmaya çalıştım. Az böyle yanımda az ve öz ürün getirmeye de çalıştım aslında ama çok az ve öz olmadı. Çünkü biraz kompleks bir rutinim var benim işte. Yok retinol, yok ginseng, <laughs> yok peptidi falan. Ama yine de yaptığım rutinleri düşünürsek az ve öz getirdim. <laughs> Kendime göre normalde iki farklı, üç farklı tonik kullandığım için kendime göre az ve öz getirdim. Mesela yoğun bir asit kullanmıyorum şu an. Asit kullanmıyorum yani en basitinden. Benim için çok radikal bir değişiklik. Asit kullanmayıp böyle hem sivilce çıkarmamaya çalışıyorum falan. Bakalım nereye kadar gidecek. Çünkü on beş on altı günlük bir seyahat, on altı on yedi günlük bir seyahat. Bir taraftan da bazen ben böyle on beş günde bir falan adet olabiliyorum. Yani o kadar problemli bir hormonal dönem yaşadığım için bunu sadece yaşayanlar bilir. O dönemlerde çok ciddi bir sivilce atağı yaşarsınız. O dönemlerde B H A içeren temizleyiciler kullanmadan, ondan sonra işte asit içeren tonikler, ondan sonra serumlar kullanmadan atlatmam gerçekten inanılmaz derecede zor oluyor. Yanımda <laughs> bir serum getirdim ama hani bu dönemi atlatmam için o kadar aktif içerikli bir serum değil yani. Bakalım, göreceğiz. Ben size tüm seyahatimin sonunda da böyle çok uzun bir cilt bakımı videosu çekmeyi planlıyorum. Hani ne oldu, ne bitti diye. Cildim çok yoruldu mu etti mi falan. Bu arada şuramı da bir şey ısırdı. Şuramda bir kırmızılık görüyorsanız eğer, ne ısırdığı konusunda bir fikrim yok. Böyle kocaman kocaman böcekler var yani dışarıda uçuyor. Helikopter böcekleri gibi. Öyle böyle bir bariyer rutini yapmış olduk. Umarım sizin için de böyle hani ne götüreyim ne götürmeyeyim. Ha bu arada şu Watsons'ın güneş kreminin konusunda çok fazla soru gelmişti. Bunu ben çok severek kullanıyorum bu arada. Ama böyle deniz kenarında falan kullanabileceğiniz bir ürün değil kesinlikle. Çünkü ben Yolda giderken böyle <laughs> hart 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 kaşınmaya başladım arkadaşlar. Böyle bir iki üç saatin sonunda büyük bir ihtimal filtreleri bozuluyor tamamıyla ve yenilemeye ihtiyaç duyuyorsunuz. Bunu U V kamera söyledim, ayna söyledim. Onu da deneyip bakarız. Amazon'dan istediğim için bir ay sonraya falan gelecek. Ben eve döndüğümde gelmiş olabilir tabii. Bakarız yani. Bunun koruyuculuğu büyük bir ihtimal iki saatin sonunda son buluyor. Sürekli tazelemeniz gerekiyor. O yüzden bunu dışarı çıkar çıktığımızda ve yürüdüğümüzde yani bacaklarıma sürüyorum. Uzun etek giydiğim için <laughs> ayaklarıma falan sürüyorum. Kollarıma da sürüyorum. Ama hemen tazeliyorum. Yani stick güneş kremimle tazeliyorum. Ve göğüs kısmıma özellikle yanık var dedim ya. Yani boyun kısmıma, ense kısmıma falan hep Resh Lab sürdüm yani sonrasında. Çünkü inanılmaz kaşınmaya başladım arkadaşlar. Çok kaşınmaya başladım. Onun filtreleri beş altı saate kadar bozulmuyor kesinlikle. Zaten onu anlıyorsunuz vücudunuzda. Benim güneşe karşı alerjim olduğu için onu hissediyorum yani. Böyle kış zaten siz de hissedersiniz bu arada. Düzenli güneş kremi kullanmaya başladığınızda böyle güneş sizi çok rahatsız etmeye başlıyor ve yanmaya, yanma, o yanma hissiyatını alıyorsunuz ve böyle hart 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 kaşınmaya başlıyorsunuz. O güneş filtreleri bozulmaya başladığında. O yüzden hep böyle bir stick güneş kremiyle sokağın ortasında <laughs> bayağı güneş kremi tazeledim yani böyle yürürken ya. Gerçekten bunu hiç yapmamıştım. Neyse. O yüzden bunu kullanıyorsanız eğer deniz kenarında falan kullanmayın arkadaşlar. Deniz kenarı için iyi bir ürün değil kesinlikle. Evet, güzel bir ürün, soyulmadı benden ama hani şehir için, ev için, ondan sonra kış için. Mesela kış için güzel bir güneş kremi kesinlikle. Güzel bir güneş kremi ben kullanmaya devam edeceğim. Ama çok fazla güneşe maruz kaldığınız yerlerde kullanmayın arkadaşlar. Onu söylemeye çalışıyorum. Zaten bütün güneş kremlerini iki saatte bir yenilemeniz gerekiyor. Hani mantıken yenileyemediğimiz zamanlar oluyor. Yani bunu kabul edelim. Edelim yani, yolda yürüyor oluyorsunuz. <laughs> Dediğim gibi ilk defa hayat ben yolda yürürken ilk defa öyle tazeledim yani. Çantamı falan kolumu mahvettim. Güneş kremi. Bütün çantalarımı falan temizleteceğim. Gerçekten korkunç gözüküyor. Yani umarım temizlenir. Umarım video <laughs> hoşunuza gitmiştir. Bu konuda da bilgilendirme yapmış olayım en azından. Bilin böyle bir şey olduğunu. Ona göre satın alım yaparsınız. Ama kışın falan kullanım için çok konforlu. Ben de bu arada silgi gibi soyulmadı. Öyle bir sıkıntı da yaşamadım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir şeyleri daha erken görmek istiyorsanız da bu arada hala biz bu arada tatilde olacağız büyük bir ihtimal. Geziyor olacağız yani. Tatil geziyor olacağız. Instagram'dan ya da TikTok'tan da takip edebilirsiniz beni. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada istediğiniz bir video varsa vesaire bunları da yazarsanız çok sevinirim. Elimden geldiğince vlog çekmeye çalışıyorum. Editleyip sizinle paylaşacağım umarım yani. Kendinize iyi bakın. Bay bay.